Merhaba Akademi Kolay kanalı izleyicileri. Akademik yazım ve yayın serisinde bugün diş hekimliği konusunda, diş hekimliği alanında akademik yazım ve yayın konusunu konuşacağız. Bu konuda Ankara Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Burak Bilecenoğlu hocamız bizimle birlikte. Kendisini Burak hocam tanıtacak. Hoş geldin öncelikle hocam.
Merhabalar Zülfikar Hocam.
Neden tıp fakültesinden biriyle konuştuğumuzu da kendisi açıklar bize diye umuyorum diş hekimliğini.
Tabii, tabii, tabii.
Buyurun hocam.
Şöyle tabii dinleyiciler meraklarına hemen gelirim. Ben diş hekimiyim. Diş hekimliği fakültesinden mezun oldum. Biraz sonra da birkaç şey konuşacağız bu konuda. Ben diş hekimliği fakültesinden mezun olduktan sonra kendim diş hekimliği yaparken Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde anatomi üzerine doktora yaptıktan sonra da öğretim üyeliğimi anatomi üzerinden devam ettirdim. Dolayısıyla hem diş hekimliği yaptım hem akademisyenlik yaptım. Buradaki akademisyenlik ünvanım, Ankara Medipol Tıp Fakültesi'ndeki ünvanım anatomi öğretim üyesi. Ama çalışmalarımızın çok büyük bir kısmı, akademik çalışmalarımızın çok büyük bir kısmı diş hekimliğiyle de alakalı olduğu için Zülfikar Hocam nezaket gösterdi, bizi davet etti. Biz de bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ederiz hocam. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi hocam, akademik yazım ve yayın sürecinde ne gibi durumlar var onları sizden almak istiyorum. Öncelikle diş hekimliği fakültesi mezunları lisansüstü eğitim için ne gibi alanlara yönelebilir? Yani kendi alanınız dışında farklı alanlarda lisansüstü çalışmalar olabiliyor mu? Ki örneğini hemen senden duyduk az önce galiba. Bunun gibi başka noktalar var mı acaba akademik kariyer konusunda?
Evet. <laughs> Yani şöyle bildiğim kadar ben ifade etmeye çalışayım. Öncelikle en temelden başlayalım. Diş hekimliği fakültesi mezunları diş hekimliği alanında doktora ve uzmanlık yapabiliyorlar. Onu zaten birçok diş hekimliği fakültesindeki öğrenci bunu biliyorlar, farkındalar. Çünkü onlar fakülteye gittikleri zaman işte orada abi abla dedikleri kişiler var. Onlar ya orada doktora yapıyorlar ya da uzmanlık eğitimi yapıyorlar. Ama alan dışı diye sorduğunuz için orayı birazcık daha geçeyim. Diş hekimliği fakültesi mezunları kağıt üzerinde yüksek lisans yapmış olarak ifade ediliyorlar. Dolayısıyla diş hekimliği fakültesi mezunları birçok branşta doğrudan doktoraya başvurabiliyorlar. Ancak benim de mesela başlayıp yarım bıraktığım bir yüksek lisansım var. Bazen biz yüksek lisanslara da başvurabiliyoruz. Alan içi ya da alan dışı olmak üzere. Benim burada geçmiş yıllarda tecrübe ettiğim ya da geçmiş yıllarda gördüğüm çok sık tercih edilen alanlar var. Alan dışı ya da alana yakın diyebileceğimiz. Bunlardan en sık karşılaştığımız mesela adli bilimler. Adli bilimler alanında çok ciddi diş hekimi eksikliği var. Adli diş hekimlerinin Türkiye'deki sayısı oldukça az. Bu konu çok açık bir alan. Ben de hani 2000'li yıllardan itibaren, 2000'li yılların başına itibaren hani o zamanlar sertifikalı kurs programları vardı. Ben de adli bilimler eğitimi aldım ve sonra oradan da devam ettim. Yani orada bir ünvanım olmasa da şu anda hani adli bilimler alanında yürüttüğüm 3-4 tane yüksek lisans tezi oldu. Oradan güzel yayınlar çıkarttık, sunumlar yaptık. Hala Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi ile çok sık ilişkilerim var. Antropoloji bölümüyle birlikte oradaki hem adli antropoloji hem de normal fizik antropoloji üzerinde çok fazla ikili ilişkilerimiz var. Onlarla birlikte çok çalışıyoruz. Bununla birlikte yine Emniyet Teşkilatımızın Kriminal Daire Başkanlığı'yla çok sık ilişkilerim var benim. Onlarla sürekli görüşme halindeyiz. Çeşitli konuşmalar, bilimsel eserlerin yaratılması vesaire. Adli bilimler bu açıdan çok açık. Yani kendilerine şu anda daha çok adli anatomi üzerine destek vermekle birlikte diş hekimliği ile ilgili bazı işler olduğu zaman da kendilerinden desteklerimi esirgemiyorum. Belki bu taraf düşünülebilir. Diş hekimliği fakültesi mezunu olup, çünkü hani sen de biliyorsundur hani özellikle bu yabancı dizilerde insan izlerken çok hoşuna gidiyor işte CSI'lar, hani olay yeri inceliyorlar, böyle dişten DNA çıkarıyorlar vesaire, cinsiyet tayini, yaş tahmini falan yapıyorlar.
<laughs>
Gerçekten çok keyifli işler. Hani tabii o Amerikan filmindeki sahne yok Türkiye'de ama güzel bir alan olabilir. Belki bir yön gösterebiliriz. İkincisi benim izlediğim yol, temel tıp bilimleri. Temel tıp bilimleri her zaman ihtiyaç. Türkiye'de bu kadar diş hekimliği fakültesi varken, Türkiye'de bu kadar tıp fakültesi varken hala 2021 yılında biz hala temel bilim hocası bulmakta güçlük çekiyoruz. Dolayısıyla ilgisi olanlar, benim kendi öğrencilerimden de var. Mesela diş hekimliği fakültesi mezunu olup biyokimya doktorası yapan, diş hekimliği fakültesi mezunu olup patoloji doktorası yapan, mikrobiyoloğumuz çok fazla vardır mesela diş hekimliği fakültesi mezunu olup. Benim gibi anatomist olanlar da vardır. Bu alanlarda doktora yaparak kendilerini geliştirebilirler. Keyifli yoldur. Biraz zordur ama keyifli bir yoldur. Çünkü neticede tıbbın bir branşında doktora yaptığınız için kendinize çok fazla emek harcamanız gerekiyor bu branşlarda. Bunun dışında yine son yıllarda çok popüler olmaya başladı. Sağlık hukuku alanında yüksek lisans ve doktora programları var. Özellikle bu malpraktis yasalarının çıkmasıyla birlikte birçok hukuk fakültesi mezunu sayın avukatların tıp ve diş hekimliği alanında çok fazla bilgiye sahip olmadıkları ortaya çıktı. Dolayısıyla bilirkişi olarak bizlere başvuruyorlar sürekli. Fakültelerdeki öğretim üyelerine başvuruyorlar. Diş hekimliğinden mezun olup sağlık hukuku alanında çalışanlar var bildiğim. Yine son yıllarda çok popüler oldu sağlık yönetimi. Özellikle sağlık yönetimi yüksek lisansı ve sağlık yönetimi doktorası yaptıktan sonra hastanelerde yönetici olarak çalışan meslektaşlarımız var. Son yıllarda yine çok popüler olan sağlık turizmi işletmeciliği bu konuda ön plana çıkıyor. Sağlık turizmi işletmeciliğinden önce mesela direkt işletme doktorası yapan öğrencilerimiz vardı ya da işletmede yüksek lisans yapanlar vardı. Şimdi daha çok sağlık işletmeciliği ve sağlık turizmi işletmeciliği üzerinde de doktora yapanlar var. Bunun dışında hani bunlar hep böyle daha çok diş hekimliğiyle ilgili alan dışı diye söyledim. Bunun dışında keyfiyatı tamamen mezunlara bağlı.
Hı hı.
Yani ben gidip güzel sanatlarda yüksek lisans doktora yapacağım diyenler de vardır belki aralarında.
Hı hı.
Biyoloji alanında yüksek lisans yapacağım diyenler de vardır aralarında. Alan tamamen açık. Kendi isteğinize ve keyfiyatınıza göre yönlenebiliyorsunuz.
Güzel. Peki hocam, yüksek lisans ve doktora, yüksek lisans tezi diye bir kavramınız yok galiba ama var mı?
Var mı?
Ha, peki.
Var da çok bıraktık. <laughs> Vardı.
<laughs> Peki, yüksek lisans ve doktora tez süreci nasıl işliyor hocam? O konuda bilgi alabilir miyiz?
Tabii aslına bakarsanız hani Türkiye'deki her yerde işlediği gibi. Önce bir kabaca tarif edelim. Tabii yüksek lisans, biz direkt yüksek lisans mezunu olduğumuz için hani doğrudan yüksek lisansa başvuran bizde azdır. Ama mesela eskiden vardı, Ankara Üniversitesi'nde de vardı, birkaç üniversitede tezli yüksek lisans programı vardı.
Hı hı.
2 yıllık bir eğitimden geçerek tezli yüksek lisans yapabiliyordunuz. Şu anda onları büyük bir kısmını kapattılar.
Hı hı.
Ama tek tük sağda solda olabilir. Çok net bir bilgi veremiyorum. Dolayısıyla şu anda mesela diş hekimliği fakültelerinde en azından yüksek lisans eğitimi çok fazla yok. Alan dışı belki yüksek lisans yapabilirler. Diş hekimliği fakültelerinde daha çok PhD, doktora eğitimi var. O da standart doktora eğitimi. Yani ilk 2 yıl ders süreciniz var. Ders süreci bittikten sonra yeterlilik sınavına giriyorsunuz. Ondan sonra danışmanınızla birlikte bir tez konusu seçip 2 yıl standart süresi 2+2 toplam 4 yıl. 2 yıl sonunda doktora tezinizi vererek bilim doktoru unvanı alabiliyorsunuz. Tabii şu anda biraz 2011'den beri bir karmaşa var. Çünkü 2011'den önce Türkiye'de sadece doktora eğitimi vardı. Ama 2011'de uzmanlık sınavı çıktı. Uzmanlık sınavı çıktığı zaman da doktora eğitimini iptal etmediler. Dolayısıyla şu anda ikisi yan yana ilerliyor. Hatalı bir uygulama. İleride inşallah düzeltilir. Çünkü aradaki fark şöyle, hani doktora eğitimiyle uzmanlık eğitimi arasında kanunen bir çizgi çizilmiş durumda. Biliyorsunuz diş hekimliği fakültelerinde 8 tane ana branş var. Bunlar klinik branşlar. İşte çene cerrahisi, protetik diş tedavisi, restoratif, endodonti gibi bölümlerimiz var. Bunlar klinik uygulaması olan branşlar. Dolayısıyla Klinik uygulaması olan branşlarda biliyorsunuz doktora çok geçerli değildir. Hani doktoranın çok fazla bir karşılığı yoktur. Mesela tıp fakültesi bunu çok güzel çözmüş. Yani ben gidip beyin cerrahisinde doktora yapacağım diyemiyorsunuz. Ya da ben ortopedide doktora yapacağım diyemiyorsunuz. Öğrenmek istiyorsanız uzmanlık yapacaksınız. Ama şu anda diş hekimliği fakültelerinde böyle bir sıkıntı var. Aralarına kırmızı bir çizgi çizildi kanunla.
Hı hı.
Deniyor ki uzmanlık eğitimi almayanlar uzmanlık ünvan ve yetkisini kullanamazlar. Dolayısıyla atıyorum çene cerrahisi alanında doktora yapmış birisiyle çene cerrahisi alanında uzmanlık yapmış birisi muhtemelen aynı eğitimden geçecekler. Ama uzmanlık yapan kişi gidip muayenehanesinin tabelasına ben çene cerrahisi uzmanıyım yazabilecek ya da Sağlık Bakanlığı atamasına girerken uzman kurasına girecek ama aynı süreyi harcamış, belki daha fazla efor harcamış, aynı branşta doktora yapan birisinin bu yolları tamamen kapalı.
Hı.
Doktora sadece tecrübe edinmek için yapılıyor günümüzde diş hekimliği fakülteleri.
Peki. Peki, burada tez süreci peki nasıl işliyor hocam? Klasik bildiğimiz sosyal bilimlerdeki gibi bir işleyiş mi var yoksa farklı bir şey var mı?
Aynı hocam, hiçbir değişiklik yok. Hani klasik bir danışman atandıktan sonra, tez yeterlilikten sonra tez konusunun belirlenmesi, tez izleme komitesinin oluşturulması klasik hani enstitülerin bize sunduğu standart şema üzerinden gidiyor. Yani dişin öyle ekstra bir diş hekimliği fakültelerindeki doktora sürecinin aşırı farklı bir işleyiş süreci yok en azından.
Hı hı. Tamam, çok özel bir uygulama yok. Onu da öğrenmiş olduk.
Aynen.
Peki hocam, alanınızda önemli indeks ve dergiler neler? Ve bu dergilerde özellikle iyi diyebileceğimiz düzeydeki dergilerde ne tür yayınlar daha çok tercih ediliyor, öne çıkıyor? Hangi tür yayınlar gönderilirse kabul imkanı daha fazla oluyor hocam?
Şimdi orası tabii hani çok geniş bir branş. Aslında baktığınız zaman hani vakti çok uzatmamak için toplu konuşacağım. Yoksa her bir branşın, 8 ana branşın kendi kendi özel alanları var. Ama şöyle bir hani internette ufak bir tarama yaparsanız diş hekimliği fakültelerinin yayın gönderebileceği makale sayısı yaklaşık 150-200 arasındadır. Tabii günümüzde artık hani sen de uzun zamandır akademisyensin biliyorsun, hani bizim zamanımızda hani böyle Q değeri, impact factor falan çok telaffuz edilen şeyler değildi. Şimdi günümüze baktığınız zaman Q değeri dediğimiz çok önemli bir şey ortaya çıktı. Bütün atamalarda makalenin kıymetini belirten bir ranking oluşturdular. O bizi çok bağlıyor. Dolayısıyla baktığınız zaman 150-160 civarında bir dergi varsa bunun ilk 40 tanesi Q1, ikinci 40'ı diyelim yuvarlak hesap Q2 oluyor. Bu dergilere şöyle bir kabaca baktığınız zaman çok üst düzey dergiler ve hani yayın hazırlayan genç akademisyenlerimiz, buralarda yayın gönderip kabul edilmesini isteyen genç akademisyenlerimizin belli şeylere çok dikkat etmesi lazım.
Özellikle bu dergiler baktığınız zaman saf diş hekimliği dergileri artık azalmaya başladı. Mesela benim yakından takip ettiğim dergilerden bir tanesi impact faktörü yine Q1, yüksek bir impact faktörüne sahip Q1 dergilerden bir tanesi. Hani Journal of Oral Microbiology, yani ağız mikrobiyolojisi dergisi. Hani diş hekimliğinin hiçbir temel branşıyla örtüşmüyor ama Q1'de bulunuyor. Mesela endodontiyle, kanal tedavisiyle uğraşanlar yayınları orada hani böyle yapmaya, oraya göndermeye çok çalışıyorlar. Bunun gibi böyle özellikle temel bilimleri içine alan entegre dergilerin şu anda impact faktörleri çok yüksek ve Q değerleri çok yüksek. Dolayısıyla onlar da çok seçici davranıyorlar. Mantıklı olarak ben şöyle hani kabaca düzenli olarak okuduğum dergiler var. Baktığımda hangi makalelerin yayınlandığını incelediğimde şunu görüyorum. Bir kere çok merkezli makaleler ön plana çıkıyor. Yani ben burada oturdum, buradaki iki kişiyle birlikte toplam üç kişi buradan kafamızı çıkartmadan çalışma yaptık. Bunun yerine <coughs> pardon, bunun yerine işte burası Ankara Üniversitesi, Hacettepe'den bir kişi, Gazi'den bir kişi, Antalya Akdeniz'den bir kişi, herkes kendi gücünü birleştirip ortaya bir ürün çıkardığı zaman çok merkezli, multidisipliner çalışmalar biraz daha popüler. Multidisiplinerden devam edeyim çok merkezliyi bitirdikten sonra. Örneğin aynı branştan 3 kişinin yaptığı çalışmalar çok revaçta değil. Hani o aynı branştaki 3 kişi dursun, yanlarına bir radyolog alsınlar, yanlarına bir mikrobiyolog alsınlar, yanlarına bir patolog alsınlar. Multidisipliner. Yani tek bir branşın gözünden değil. Böyle entegre, kümülatif, global bir bakış istiyor artık makaleler bilime katkı anlamına baktığınız zaman. Dolayısıyla hani öneri olarak bunları sunabilirim. Çok merkezli ve çok disiplinli çalışmalar bilimin kıymetini her zaman arttırıyorlar.
Hı
İkinci söyleyeceğim şey de şu olabilir. Neler yayınlanıyor daha çok? Deneysel çalışmalar. Doğru düzgün bir sonuç varsa eğer, hayvan deneyi olabilir, laboratuvar deneyi olabilir, deneysel çalışmalar katma değeri yüksek bir sonucu varsa kesin yayınlanıyor. Yani tedavi protokolünde bir değişiklik ya da mevcut bir tedavinin dezavantajlarını öne sunması ya da yeni bir teknolojiyi öne çıkaran bir deneysel çalışma çok popüler, çok revaçta. Özellikle Covid'le birlikte de hayatımıza girdi. Meta analizleri çok seviyorlar. Yabancı dergiler özellikle. Hani çok yüksek hasta popülasyonları üzerinde çok geniş bir tabanda yapılan meta analizleri çok seviyorlar.
hı.
Ve üçüncü sırada tabii ki research article'lar, araştırma makaleleri var. Araştırma makalelerini gerçekten emek sarf edilmiş, emek harcanmış ve az önce söylediğimiz gibi tabii ki bir katma değeri olması lazım. Yani bizim ilk asistanlığımız zamanında anatomi alanında söylüyorum, yaptığımız çalışmaların çoğu morfometrik çalışmaydı. İşte bu kemiğin boyu bu kadardır, kalınlığı şu kadardır gibi morfometrik çalışmalar. Bunların günümüzde çok fazla geçerliliği kalmadı artık.
Hı hı.
Bunlar hani bir şeyin şekliyle, şemaliyle ilgili bir çalışma artık yüksek impact faktörü olan dergilerde çok fazla kabul görmüyor. Ama onu bir yere bağlarsanız, dediğim gibi bir tedavi protokolüne bir yenilik getirebiliyorsanız ya da hasta konforu açısından bir avantaj sunabiliyorsanız, bunların çok çok daha revaçta olduğunu görüyoruz. Bak, genel olarak baktığımız zaman.
Evet, yani sağlık alanında genelde çok benzer şeyler duyuyorum. Multidisipliner çalışmalar, daha çok deneysel çalışmalar ön plana çıkıyor. Genelde tıpta da benzer şeyler duymuştum hocam. Ve sizin alanlarınız bu konuda gerçekten çok başarılı, onu da söylemek istiyorum. Yani sosyal bilimler böyle multidisipliner çalışmalara, yani bazı alanlar çok açık olabilir ama bazı alanlar tamamen kendi içinde bir şeyler yapıyorlar.
Evet, maalesef.
Bu da tabii ki yayın sürecinde oldukça zorluyor günümüzde.
Tabii hocam, aslında araya girerek şunu da söyleyeyim. Mesela şunu da gördüm. Hani sosyal bilimler örneğini verdiğin için. Hani en basit çalışma tipidir herhalde. Sen de bana hak verirsin. Anket çalışması. Yani bir tane anket hazırlarsın ve bu anketin analizini yaparsın.
Hı hı. Hı
Ama şimdi mesela bu anket çalışmasında mesela ben bulunduğum kurumla ilgili bir anket çalışması yapacağımı hayal ediyorum. Ben bu anketi çok rahat internet üzerinden bulduğum hazır bir formun üzerinde yazıp öğrencilerimle paylaşıp geri dönüşleri istatistiksel analizini yapıp yayınlayabilirim. Doğrudur, değil mi?
hı. Evet.
Ama bunu yapmak yerine benim beynim şöyle çalışıyor. Ben bu anketi yazarım. Yanıma bir sosyolojiden, bir psikolojiden, bir de eğitim bilimleri fakültesinden bir öğretim üyesi alırım. 4 kişi oldu. Bunlar işin sosyoloji boyutunu, psikoloji boyutunu, eğitim bilimleri boyutunu katkıyı sunarlar.
Hı hı.
4 farklı fakülteden multidisipliner bir çalışmayla çok çok daha katma değeri olan bir anket çalışması çıkar. Dolayısıyla hani bizim genç akademisyenlerimiz genellikle kapalı kutudur diş hekimliği fakülteleri. Hani böyle multidisiplinere çok fazla çıkmazlar. Hani bunu da diş hekimliği fakültesindeki akademisyenlerin izleyeceğini hayal ederek söylüyorum. Dışarıda çok büyük bir dünya var. Ve dünyada tek akademisyen siz değilsiniz, dünya kadar akademisyen var. Ve birlikten her zaman kuvvetli oluyor. Yani farklı branşlardan birden fazla kişinin bir araya gelmesi her zaman bilimin etkisini ve bilimin katkısını arttıracaktır. Bu benim kendi görüşüm, arada söyledim, kusura bakma.
Kesinlikle. Ve dediğin gibi hocam, yani üst düzey dergilerin de beklediği ya bunu çok merkezli bir şekilde yapmak ya da bunu aynı zamanda bir de uluslararası düzeyde yaptığınız zaman daha da kuvvetiniz artıyor ve oraya kabul şeyi de artıyor.
Kesinlikle.
Bizde de öyle. Yani uluslararası karşılaştırmaların olduğu eğitim bilimleri alanında çalışmalar daha öne çıkıyor tabii ki hocam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Ankara Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Burak Bilecenoğlu hocamız bizimleydi. Akademik diş hekimliğinde akademik yazım ve yayın süreciyle ilgili bizlere bilgi aktardı. Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Başka bir programda umarım tekrar görüşürüz hocam.
İnşallah.
Sağ olun hocam.